Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Altın bugüne yükseliş ile başladı. Altının artık nasıl bir seyir gösterdiğini tahmin bile edemiyoruz. Altına mı yatırım yapsak, Bitcoin'e mi, dolara mı, yoksa eve mi, arabaya mı şaşırıp kaldık. Yatırım yapmasak Türk lirasının değeri gittikçe düşüyor. Altın alsak sabırsızız. Dolar alsak bir iniyor bir çıkıyor. Bitcoin alsak güvenilir olup olmadığı şüpheli. Aklımız çok karışık. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Yatırım yapmak isteyen herkesin kafası çok karışık. Herkes farklı düşüncede. Aynı düşünceye sahip insanlar bile kendi fikirleri hakkında şüpheye de kalıyorlar. Ama dönüp dolaşıp altın fiyatlarına bakıyorlar. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin sekiz yüz on iki T L'den alış işlemi gerçekleşirken bin sekiz yüz on iki T L'den satışa sunuluyor görülüyor. Çeyrek altın üç bin altı T L'den alış işlemi gerçekleşirken üç bin kırk dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın altı bin otuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken altı bin seksen sekiz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın on iki bin yirmi iki T L'den alış işlemi gerçekleşirken on iki bin yüz yirmi altı T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını on iki bin iki yüz yirmi beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken on iki bin dört yüz on T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın on iki bin üç yüz otuz yedi T L'den alış işlemi gerçekleşirken on iki bin dört yüz kırk altı T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik bin iki yüz yirmi T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin üç yüz kırk yedi T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin yedi yüz seksen T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise bin dokuz yüz altmış altı dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.